Ama Kaplan'ın hanımı, eşi benim Vefa Lisesi'nden hocam olduğu için felsefe öğrencisi olarak da hocanın odasına girip çıkıyordum. O zamandan şeylerimiz başlamıştı, yakınlığımız başlamıştı. Bana dedi ki, Eflatun'u okumadan felsefe olmaz, onunla başla dedi. Bak, Eflatun'un bütün klasikleri çıktı, ucuz da onları al. Babam yeni emekli olmuştu. Ailece sıkıntı içindeydik. O zamanın emekliliği biraz daha da zordu bugünden. Üniversite masraflarımı karşılayacak durumda değildi ailem. Alamadım. Bir süre sonra tekrar odasına girdiğimde dedi ki, Eflatun'un klasiklerini aldın mı? Alamadım ama almaya çalışacağım dedim. O zaman anladı, fark etti içinde bulunduğum durumu. Kalktı, Edebiyat Fakültesi, bugünkü Mimar Sinan Üniversitesi Rektörlüğü'nün binasında, Güzel Sanatlar Akademisi olan binadaydı. Hocanın odası da orada. Kalktı, dolabını açtı kütüphanesini. Oradan açılmamış kitaplar, yani kesilmemiş birkaç kitap çıkardı. Üniversitenin başka fakültelerinde yayınlanmış olan eserler de üniversitenin bütün hocalarına veriliyordu. Bunlar da bir takım iktisat ve hukuk kitaplarıydı. Onları çıkardı. Al bunları dedi. Nişan Efendi'ye götür. Benim selamımı söyle. O alır bunları. Onlarla Eflatun'un klasiklerini alırsın. Tabii teşekkür ederim. Nişan Efendi Beyazıt'ta, Vezneciler'de o setin üstünde bir kitapçılık yapan bir Ermeniydi. Yani iyi bir kitapçıydı, iyi bir sahafla yeni kitapçı arasında bir şeydi. Kitapları verdim ona ve Eflatun'un klasiklerine böylelikle sahip oldum. Yani her biri 5 kuruş, 10 kuruş, 20 kuruş falan arasındaydı ama o devirde bile onu alacak durumda değildik. Bu benim Kaplan'la ilgili ilk hatıralarımdan bir tanesidir tabii. Ondan sonra pek çok hatıralarımız, mektuplaşmalarımız oldu. Allah rahmet eylesin.
Teşekkür.
Yapmış oldum.
Buraya gelin istersen.
Efendim, evvela geciktiğim için özür dilerim. Yakacık'tan buraya şehirler arası yollar gibi 3,5 saatte geldim. Onun için yarısında ancak yetişebildim Profesör Uçman'ın konuşmasına. Ama takip ettiğim andan itibaren hakikaten hocamızın özellikle ilim adamı ve yetiştirici cepheleri üzerinde geniş kültür ve tefekkürü üzerinde edebiyatı nasıl bir bütün olarak, Türk edebiyatını bir bütün olarak ele almak gerektiği üzerinde ve aktüel edebiyatı, aktüel sanatı takip etmenin de yeni Türk edebiyatı çalışmalarına dahil olduğunu öğrendim. Şimdi ben hocamdan bahsederken özellikle Profesör Zeynep Kerman çok iyi bilir. İlmi ve akli olan yazarken evet ama konuşurken hayır. Onun için çok sevilen, çok saygı duyulan bir büyük hocanın, bir büyük ilim adamının, bir büyük fikir adamının bu nevi toplantılarda Abdullah Uçman en iyisini yapmıştır. Ancak hatıralar alınır. Ve onlardan hatıralar vasıtasıyla intikal bize geçenler alınır. İlk gün, onun için ben de müsaadenizle hocama dair bir iki hatıramdan bahsedeceğim. Çok kısa olarak. Ancak şunu müsaadenizle söylemek istiyorum. Yalnız yeni Türk Edebiyatı sahasına değil, bir bütün olarak Türk Edebiyatı'na ve Türkiye'nin Ziya Gökalp'ten sonra Türkiye'nin meselelerine yüksek tefekkürü getiren, felsefi tefekkür ile edebiyatı birleştiren, felsefi tefekkür ile edebiyatı birleştiren ve hatta Türkiye'nin meseleleri üzerinde Ziya Gökalp'ten çok daha isabetli teşhis ve fikirleri olan ben 54 yıllık meslek hayatımda tek bir ilim ve fikir adamı tanıdım. Aziz Hocam Profesör Mehmet Kaplan.
Bir tek örnek vereceğim. Hiçbirinizin ne kendisinden daha öncekilerin ne de sonraki bizlerin hatırına asla gelmez. Edebiyat ile felsefi tefekkürü birleştiren bir tip. Kim düşünebilir ki kapitalizmin bugünkü sancısını yüzyıllar öncesinden Yunus Emre'nin mısralarında bulacak? Bunu Profesör Mehmet Kaplan yapmıştır. Bunca varlık var iken gitmez gönül darlığı. Hocam bir makalesinde de bunu çok güzel bir şekilde geliştirmiştir. Hakikaten kapitalizmin sancısını bu beytte bulmuştur. Veya komünizmin yahut şu veya bu sebeple komünizme kapılıp da sonradan o beyhude bir hürriyet hasreti içinde çırpınanların o ıstırabını Ahmet Haşim'in bir şiirinde bulmuştur. İşte tefekkür bu bahsettiğim. Dönmek mi? Ne mümkün geri dönmek? Düştüyse gönüller bu melale, bir eldir ufuklardan uzanmış, zulmet bizi çekmekte zevale. Buyurun. Gibi daha pek çok şey vardır. Çok haklı olarak Abdullah Bey söyledi. Yunus Emre dedim, Yunus üzerinde yazdıkları eğer bir araya getirilirse benim kanaatime göre de oldukça hacimli bir eser vücut bulacaktır. Son bir şey söyleyeceğim. Bahsettiği için Abdullah Bey aynı şekilde yeni asistanlık zamanlarımızdan asistan olduğum ilk gün İstanbul Üniversitesi Yeni Türk Edebiyatı, Edebiyat Fakültesi Yeni Türk Edebiyatı Kürsüsü'nde asistan olduğum ilk gün Aziz Hocam'ın odasına girdim. İşte hayırlı olsun dedi. İnşallah çalışacaksın şudur budur dedi. Birkaç dakika konuştu ha dedi ve bana hayatım boyunca unutamadığım pardon, affedersiniz, unutamadığım talimat gibi iki tavsiyede bulundu. Eğer dedi yolunun kısalmasını istiyorsan, ifadesi aynen buydu, iki şeyi çok iyi anlaman lazım veya çok iyi yapacaksın. Bir, bir yıl içinde Fransızcayı halledeceksin. Bir yıl. Lise Fransızcasıyla gelen bir öğrencisi asistanına bir yıl içinde Fransızcayı halledeceksin. İki, Yeni Türk Edebiyatı okumalarına önce Fuat Köprülü'den başlayacaksın.
Ve ben o zaman hakikaten Köprülü. Neden bunu söylemişti? Hemen ilave etmişti. Fuat Köprülü'yü okumak suretiyle demişti. Önce Türk edebiyatını bir bütün olarak, eski yeni halk edebiyatları diye ayırarak değil, bir bütün olarak görmeyi öğreneceksin. İki, edebiyat da dahil olmak üzere hiçbir ilmin tek başına kendi kendine yeterli olmadığını, mutlaka yardımcı ilimlerin ve disiplinlerin de aynen Fuat Köprülü'de olduğu gibi disiplinlerden de yararlanmak gerektiğini öğreneceksin. Ve kalktı, kütüphanesinden bir kitap aldı. Hala beyazlı, yeşilli Fransızca bir kitap önüme koydu. Bu hatıranın biri dehşet verici, ötekisi çok mesut edici iki intiba vardır. Daha göz atar atmaz kitabın başlığına, şimdi bu tabii çocuk oyuncağı gibi geliyor. İşte estetik de l'œuvre d'art littéraire, edebi sanat eserinin estetiği. Dehşet duyduğumu şimdi bakın, dehşet verici dediğim budur. Lise Fransızcasıyla gelmiş bir asistanın, bir gencin karşısına bir estetik kitabı geliyor ve hem de edebiyat estetiği. Daha şeyini bilemiyorum. Ve efendim, ve şöyle açtım ilk paragrafını okuyunca da hakikaten soğuk terler döktüm. Böylece bir yıl geçti ve doktora yok dedi. Doktora yok. Bir yıl doktora yok. Doktora konusu vermiyorum. Fransa'ya yerleşeceksin ondan sonra. Bir yıl sona ermek üzereyken, tabii o kitabı bitirdik. Efendim ikinci kitaba başladık. Bachelard'ın La Poétique de l'Espace kitabı, Mekanın Şiiriyeti. Ona başladık. Başlarında bu Fransız Gaston Bachelard profesör, yani edebiyata işte o da yüksek tefekkürü, felsefeyi getiren bir ilim adamı. Cümleleri çok uzundur. Çok sanatlı, hem sanatlıdır hem de uzundur. Periyodik cümledir. Bizim Halis Ziya'nın cümleleri. Tanpınar'ın bazı cümleleri gibi. Bir paragraflık bir cümle. Ha dediği şuydu, her gün 2 sayfa tercüme edeceksin. Tercüme suretiyle öğreneceksin. Her gün 2 sayfa.